Efendim, Basketbol Sanatı'nın Tahmin Kuşağı'nın yeni bölümüyle karşınızdayım. Herkese merhabalar. Bugün Cuma günü, hafta içi mesaisi bitti. N B A'de dokuz maçlık bir bültenimiz var. Karşınızdayım. Güzel bir şekilde hazırlandım. Umarım tabii ki N B A her zaman e, sürprizlere açık bir lig ve sezon da öyle başladı. Çok sürprizli, bol sürprizli hatta. Acısı bol bir e, sezon başlangıcı oldu ama yine e, yer yer böyle enteresan tercihler de paylaşacağım. Güzel bir videoya hoş geldiniz diyelim. Umarım keyifler iyidir. Umarım yani, e, çok iyi hissediyorsunuzdur. Çok mutlusunuzdur yaşamlarınızda, bireysel yaşamlarınızda, aile yaşamlarınızda, komün yaşamlarınızda vesaire. Efendim e, dediğim gibi dokuz maçımız var bugün. Çok da uzatmayacağım. E, yalnızca tabii şunu söyleyeyim. E, Cleveland Cavaliers, e, Orlando Magic ve Portland Trail Blazers, Oklahoma City Thunder müsabakalarını takdir edersiniz ki e, gruplara ayırdım. E, orada tabii e, bildiğiniz gibi o gruplarımıza katılan dostlarımızın e, ayrıcalığını sunabilmek adına e, o yüzden bu iki maç yayında olmayacak. Toplamda yedi maç yayınlayacağım. Tabii ki yine güzel bir yoğun bir program olacak. E, hızlı hızlı bir yayın yapma düşüncem var. E, şeyden bahsedeyim tabii, en başta olduğu gibi her zaman lütfen bir e, beğeni talep edeyim. iki bini açtık bu arada. E, hayırlı olsun diyelim. iki bin barajını da açtık. Yavaş yavaş yükseliyoruz. E, geçenlerde yani dikkatimi çekti. Bir tane, daha doğrusu tabii çok daha önceden dikkatimi çeken bir durumdu ama e, bir yayıncı böyle kanalı açtıktan işte <laughs> bir, yani birkaç ay içerisinde, hatta ben dikkatimi, e, benim dikkatimi çektiğinde bu konu işte bir ay falan olmuş kanalı açalı, belki iki üç hafta olmuştu. Böyle kırk bin elli bin oldu sıfırdan. Ee, güzel bir bot atmış kanalına ama yani ne yazık ki YouTube'a ben şikayet de ettim. Ee, ne yazık ki YouTube iptal etmedi. Niye bilmiyorum. Ee, herhalde iyi bir yerden satın aldı ve YouTube onu göremiyor, anlayamıyor, bilmiyorum. Ee, böyle videoyu paylaşıyor, bir dakika sonra işte şey üç yüz elli görüntülenme oluyor yani. Sokratesler gibisin sen yani. Neyse yani bot atıyor. Biraz emek hırsızlığı var. Ee, üzücü ama e, yapacak bir şey yok. Yani ben yapabileceğim e, şeyi yaptım. Şikayet ettim. E, şu an için YouTube'dan bir dönüş alamadım. E, onu bir demek istedim. Yani ismini vermeyeceğim ama zaten hani kanalı açıp da bir anda işte birkaç ay içerisinde şimdi kaç seksen bin mi olmuş, kaç bin olmuş? E, bir anda yükseldi. Ne diyeyim yani, ülkede zaten haksızlık, adaletsizlik hüküm sürüyor. Varsın bir tane daha olsun, değil mi? Yani engelleyecek bir başka bir gücüm yok bu konuda, şikayet etmekten başka. Her neyse, öyle bir aklıma geldi. Sizden efendim beğeni istiyorum. E, lütfen beğenilerinize talibim. Yorum atmayı unutmayalım. Kendi düşüncelerinizi yazabilirsiniz.
Eee tahmin yarışması yapmıştık. Tahmin yarışması için de e, şeye bakacağım yani ortak değerli dostum Mutlu ile birlikte ortak yaptığımız e, Euroleague yayınındaki tahmin yarışması için de e, bakacağız yorumlara. E, bugün bir tahmin yarışmamız olmayacak. Çünkü maçlarda da yani maçlarda da çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Hadi yapalım ya. Hadi tahmin yarışması yapalım. Minnesota Denver, evet. E, şöyle o konuşmamı da tamamlamış olayım. Lütfen beğeni, yorum ve abonelik istiyorum sizden. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı, çevrenizi abone yapın kanalıma. E, ihtiyacım var diyeyim. E, günün ve tahmin yarışması da tamam. Minnesota Denver olsun. Günün çünkü prime maçlarından biri sabaha karşı dört buçukta başlayacak. Bildiğiniz gibi geçen sezonun Batı yarı final eşleşmesi. E, Minnesota kendi sahasında Denver ağırlayacak. Bu maçta efendim toplam kaç sayı çıkacak? E, sizden bunu tahmin etmenizi istiyorum. Tam şey, tam bilen kişiyi ya da en yaklaşan maçta çıkacak olan toplam sayıya en yaklaşacak olan kişiyi bir hafta boyunca iddaa grubumda efendim ağırlayacağım. E, Minnesota kazanır şu kadar atar, işte Denver işte kazanır bence işte şu kadar atar gibi cevaplar istemiyorum. Maçta toplam kaç sayı çıkar? İki takımın da skorlarını istemiyorum ben. Toplam kaç sayı çıkar? Onu istiyorum. E, diyeyim. E, onun dışında e, gruplarımızdan bahsedeyim kısaca. Bildiğiniz gibi Mamba Akademi adlı iddaa grubumuz vardı. Yurt dışı iddaa grubumuz. E, YouTube katıl üzerinde. Onu iptal ettik ve Telegram üzerinde faaliyete geçirdik. E, keza e, bir de yurt dışı grubu kurduk efendim. Bildiğiniz gibi yurt dışı grubu zaten e, yurt dışı bürolardan bahis alan dostlarımız için kurulmuş bir grup. E, daha güzel olan oranlara gittiğimiz, daha sağlam, daha kazanç odaklı oranlara gittiğimiz ve e, tabii iddiadaki o işte M B S kuralından muaf olduğumuz, daha yüksek oranlarla daha e, riski düşürerek, böyle oranları da düşürerek o yüzden e, daha güzel tercihlere gittiğimiz bir grup. E, o yüzden hani daha biraz daha yüksek misli oynayan dostlarımız için e, kurulmuş, ayarlanmış bir grup. Tabii orada bir de günlük tabii kuponların yanı sıra e, N B A'deki oyuncu bahisleri, çünkü iddaa şirketinde olmadığı için e, N B A'deki günlük oyuncu bahisleri de yurt dışı grubumuzda oluyor. O yüzden oyuncu bahislerini seviyorsanız yurt dışı grubumuza bekleriz. E, Mamba Akademi'de ise bildiğiniz gibi iddaa grubumuz günlük işte ikililer paylaşıyorum. E, zaman zaman uçuk böyle sürpriz kuponlar deniyorum ama tabii ki onları takiplik olarak öyle çok bir güven baremi belirteme, <laughs> belirtip paylaşmıyorum doğal olarak. <coughs> Onun dışında e, yani bu gruplara efendim nasıl gelebilirsiniz? Öncelikle bu grupların ücretli profesyonel gruplar olduğunu söyleyeyim. Bu grupları işte bedava sanan veya benim işte aşağıda bıraktığım linki direkt grup linki sanan insanlar oluyor. Anlayamıyorum ne yazık ki. Bunlar e, bu ücretli grup bunlar efendim ve e, nasıl ulaşabilirsiniz bana? En üst yoruma sabitlenmiş e, linklerden hem Telegram hem Instagram linklerinden ulaşabilirsiniz. Onlar benim kişisel hesaplarıma ulaşabilmeniz için koyduğum linkler. Onlar grup linkleri değil. O yüzden hani böyle işte tabii çeşit çeşit insan var yani. İşte şey atıyor, dinozor emojisi atıyor adam bana. E, balık tutan işte ayı, ayı emojisi atıyor falan. Hani ne o yani? <laughs> Yani ne o? Onlar dalga geçince dalga geçti oluyor. Gülünce güldü oluyor yani. Yani ben bu dalga geçmeyip ne yapayım? Neyse efendim. Ne sağlık olsun. Cumamız hayır olsun efendim. Bugün işte mübarek gün, belki yine dinozor emojisi gelmez de efendi gibi merhabalar efendim ben bilgi almak istiyorum gibi, efendi gibi medeni bir insan gibi böyle şeye dart atan ayı emojisi falan geliyor. Yani abi ne yapıyorsunuz? Nasıl bir kafalar yaşıyor işte insanlar, mazotla falan besleniyor yani. Mazot da pahalı gerçi ama. Neyse neyse yani. <laughs> Efendim yayına geçeyim artık. Grupları da anlattık. Bana hem e, grupların işleyişini hem de bana nasıl ulaşabileceğinizden de bahsettim. Tahmin yarışmamızdan da bahsettik efendim. Yayına geçelim. E, yarın tatilsinizdir umarım ya birçoğunuz. Tabii cumartesi mesai yapan kendi dostlarım da var ama umarım tatilsinizdir. E, bu gece fena da bir bülten yok. E, maçları izlersiniz. Hızlı bir yayın olacak dediğim gibi. Charlotte Hornets, e, Boston Celtics müsabakasından başlayalım. Boston cephesinde Al Horford yaşlı kurtun olmayacağını söyleyelim. E, şutör isim Sam Hauser ise bu akşam sahaya çıkacak. <clears throat> Charlotte Hornets cephesinde ise Brandon Miller, yıldız kanat oyuncusunun e, belirsiz olduğunu, yani sakatlığı vardı. Son birkaç maçı kaçırdı ama bugün dönme ihtimali var. E, onu söyleyelim. Keza pivot Mark Williams'ın sakatlığı devam ediyor. Yani şöyle efendim, tabii iki takım arasındaki güç farkı muazzam. Charlotte iyi bir iç saha takımı diyebiliriz. İç sahada LaMelo Ball'un önderliğinde işte Grant Williams'ı, Miles Bridges'ı, bugün dönerse hatta Brandon Miller'ı e, tempo yapan ve yani so- sokak basketboluna yakın basketbol oynadığını söyleyebileceğimiz bir serseri takım. <laughs> Serseri mayın. E, çok tempolular. E, Boston Celtics ise Boston Celtics bildiğiniz gibi yani son şampiyon, işte inanılmaz tempo, onlar da iyi bir tempoyla oynuyor ve e, herkes şut atabiliyor. Herkes üçlük sokabiliyor. E, onlar da sezon galibiyetlerle, seri galibiyetlerle başladıktan sonra son maçta deplasmanda Indiana maçında yirmi sayılardan döndükleri maçta maçı uzatmaya götürdüler. İnanılmaz bir geri dönüşe sahne oldu maç ama uzatmada Indiana'nın iki tane oyuncusu altı faulle kenardayken bir de bir hatta Myles Turner sakatlanmışken hani tamamen momentum Boston'dan yanayken e, Indiana o maçı kazanmayı bildi. Enteresan ve kalp kırıcı bir mağlubiyet oldu Boston'ın. Ben burada Boston doğal olarak yani rakibini yeneceği kanaatindeyim. E, ama tabii iddiada buna oran açılmadığı için ee, ne yapıyoruz efendim? Ya daha doğrusu iddaa nokta com üzerinde tabii ki bir on oran var ama ben öyle yayın açıp da işte bir on oran oynayayım buna diyecek insan değilim. <laughs> O yüzden e, burada e, biraz da tabii orana gideceğim. E, daha mantıklı olan Charlotte'ın temposuna güvenip ve Charlotte'ın savunmasızlığına güvenip e, Boston ve Charlotte'ın beraber el ele verip Boston'ın kazandığı ama iki takım da yüksek skorlara çıktığı bir maç beklemek. O yüzden benim buradaki tercihim sabaha karşı ikide başlayacak olan bu maçta Charlotte Hornets Boston Celtics müsabakasındaki tercihim iki yüz yirmi dokuz buçuk sayı üstü olacak. İddaa nokta com üzerinden paylaşıyorum tercihleri. Bildiğiniz gibi e, Tekel yasal şirketimiz Tekel. E, oranı efendim orada bir elli beş yeterli bence, hoş bir oran olduğunu söyleyeyim. Bir sonraki maçımız efendim Detroit Pistons kendi sahasında e, kimi ağırlıyor? New York Knicks'i ağırlıyor. Detroit Pistons cephesinde e, sezon başından beri gelen, süre gelen Ausar Thompson'ın ikinci yılına başlayacak olan oyuncunun sakatlığı var. Onun için önemli bir sakat eksik yok. New York cephesinde ise e, yine sezon başından beri sakat olan Precious Achiuwa ve e, Mitchell Robinson'ın iki pivotun eksikliği devam ederken son maçta elini burkan e, Karl-Anthony Towns'ın da bugün belirsiz olduğunu söyleyelim. Maça yaklaşan saatlerde herhangi taraf bahisi alma düşünceniz olacaksa bu e, Karl-Anthony Towns haberlerini takip etmenizi şiddetle, ısrarla, ivedilikle e, tavsiye ederim. Siz de ivedilikle gidin bakın <laughs> efendim. E, maça yakın saatlerde bahis alacaksınız. E, şöyle efendim, Detroit Pistons'ı ben e, sezon başından beri belli bir e, kefeye oturtuyorum. Çok kötü olmadıklarını söylüyorum ki hakikaten yanılmadığımı görmüşsünüzdür. Yani yayınları takip eden, dinleyen e, dostlarımız illa vardır. E, Detroit evet yenilgiler aldı. Evet Cleveland'da deplasmanda kaybettiler ama direndiler. Evet Indiana'yı kaybettiler ama direndiler. İşte Boston'a kaybettiler ama sadece altı sayı farkla kaybettiler ki maçın son çeyreğinde bayağı bir süre önde götürdüler maçı. Kazanmaya da yakınlardı. E, son maçlarında, e, sondan bir önceki maçlarında handikaplı Detroit tercih aldık. Miami deplasmanında kazandık ve son maçlarında gidip direkt yani handikaplı Detroit aldım ama Detroit'in direkt galibiyetinden galibiyet alabileceğini de söylemiştim. Kimse gerçi tabii ki hep kaybeden tahminler konuşuluyor. Kazanan tahminler konuşulmuyor ne yazık ki. E, Detroit direkt maçı bile kazandı. on sayı fark attı. Ama tabii bu da işin nankör tarafı. E, kazanan tahminler hiç hani söylenmemiş gibi. Kaybeden tahmin, aa bak bunu bilemedin aa falan böyle. E, evet, kainim. Evet, kainim. O yüzden hepsini on beş maçta on beş bilmem gerekiyor. Hem de iddaa oranlarıyla falan, iddaa baremleriyle. Ey yavrum işte. Ne diyeyim, ne diyeyim. Bugün de bende bu var yani. Bugün de ben söyleneceğim. <laughs> Demek ki böyle bir özellik var yani. Bugün de ben sıkıntıları eleştireceğim yani. Neyse. Neyse. Ee, New York cephesinde New York biraz sallantılı başladığını ifade etmek lazım New York'un. Ee, Boston Celtics deplasmanında onların hatası değildi. Boston çok ekstra bir gün geçirdi. Maçı kaybettikten sonra kendi sahalarında Indiana'yı dağıttılar. Akabinde iç sahada sürpriz bir Cleveland mağlubiyeti aldılar. Evan Mobley fena oynamadı. Donovan Mitchell fena oynamadı Cleveland Cavaliers adına. Kendi sahalarını kötü kaybettiler. Akabinde de son maçta Miami deplasmanında e, maçın hatta biz e, kısmını, büyük bir kısmını geride götürdükleri maçta son çeyrekteki dönüşleriyle beraber maçı kazanmayı bildiler. E, yani New York tabii geçen sene seviyesine çıkmak isteyecek. E, bugün tabii Karl-Anthony Towns'un belirsizliği var. Bildiğiniz gibi Julius Randle gitti. Karl-Anthony Towns geldi. İşte pivot hala Mitchell Robinson yok. Geçen sezondan Isaiah Hartenstein'in kaybı var. Bunlar önemli kayıplar tabii ki.
Mitchell Robinson tabii dönecek ama birkaç ay daha e, uzak kalması bekleniyor. E, ben ama yani New York'un hala savunmasına çok güvene, güvendiğimi söyleyemeyeceğim. E, Detroit'te hücumda iyi gözüküyor. Yani yeni şutör eklemeleri, bir spacing problemi vardı bildiğiniz gibi. Şutör eklemeleri Malik Beasley, Tim Hardaway Junior, işte Tobias Harris önderliğinde alan genişleten ve şut sokabilen ve Cade Cunningham için alan açabilen bir takım hüviyetinde şu an Detroit Pistons. Ben burada ne olursa olsun yani maçı kazanır kaybeder bilemem ama Detroit Pistons'ın belirlenen minimum baremleri aşacağı kanaatindeyim. Benim bu maçtaki tercihim Detroit Pistons New York Knicks müsabakasında ev sahibi Detroit için ev sahibi yüz üç buçuk üstü olacak. İddaa nokta com üzerinde bir elli ikilik bir oran var. Detroit Pistons barem de düşük. Hücumda da fena bulmadım Detroit Pistons'ı. Minimum yüz dört sayı atmasını bekliyorum. New York'un dediğim gibi çok çok iyi, en azından dış savunmacıları Josh Hart'ı, işte Deuce McBride'ı, ee, tamam işte Bridges'ı okey iyi savunmacılar ama pota altı koruma konusunda sıkıntı yaşayabileceklerini düşünüyorum. Bunda Cade Cunningham drive'larıyla, penetreleriyle e, değerlendirebilir. Hani top class, A class bir basketbol maçı yorumu yaptım şu an. Farkındayım ama tabii umarım da şans da yanımızda olur. Şutlar girmezse olmuyor. Umarım da şutlar girecek diyelim. <coughs> Efendim bir sonraki maçımız e, Toronto Raptors, Los Angeles Lakers. E, evet oradan başlayalım. Toronto Los Angeles Lakers'tan başlayalım. Şöyle efendim. Şöyle. E, hemen maçı da evet yandan açtım. E, Toronto Raptors'ta önemli eksikler var. Scottie Barnes'ın olmayacağını söyleyelim. Immanuel Quickley yine bugün muhtemelen olmayacak. Lakers cephesinde ise Anthony Davis'in muhtemelen oynayacağı söylendi. Oynayacaktır. LeBron da sakatlık raporunda yok efendim. E, Lakers sezona üç galibiyet üst üste alarak girdikten sonra ki iyi takımlara karşı alınmış. E, Minnesota, Phoenix ve Sacramento'ya karşı alınmış galibiyetlerden sonra deplasmanda üst üste Phoenix ve Cleveland'da kaybetti. Zor bir fikstürle başladılar ilk beş maçta ve hani üç galibiyet yine fena değil. E, onu söyleyebiliriz. Toronto Raptors ise ligin zayıf ekiplerinden biri. Ligi iyi başlamadılar. Son maç Charlotte deplasmanda yüz otuz sekiz sayı yiyip kaybettiler. E, ben burada Toronto Raptors'ın, yani çok uzatmayacağım maç yorumunu, Lakers'a yüksek skorlu maç olacaktır ama Lakers'ın hani hata yapmaması gereken maçlardan biri bu. J J Redick de Lakers'ın koçu. Ee, iyi bir koç olabileceğinin sinyallerini veriyor. Ee, en azından dominant bir koç olabileceğinin sinyallerini veriyor. Ee, ben burada takımını böyle motive etmekte sorun yaşayacağını sanmıyorum. Lakers bence burada zayıf Toronto'ya karşı yüksek skor yese bile e, bir şekilde handikapı geçip e, kazanacaktır diye düşünüyorum. E, Toronto Lakers müsabakasındaki tercihim eksi altı buçuk handikaptan iki olacak. İddaa nokta com üzerinde bir kırk beşlik bir oran var. Yani bu ne demek? Bu şu demek. Lakers bu maçı, Los Angeles Lakers deplasmanda bu maçı minimum yedi sayı ve üzerinde farklı kazanır demek. E, efendim geçtik bir sonraki maçımızda Brooklyn Nets kendi sahasında Chicago Bulls'u ağırlıyor. Chicago Bulls cephesinde tabii önemli eksik ihtimalleri var. <coughs> Kusura bakmayın efendim. Kahvemden bir yudum alayım.
Bugün şöyle uzun süreli sakatlıkları saymayacağım. Ee, Zach LaVine'in ve Patrick Williams'ın ikisinin birden belirsiz olduğunu söyleyeyim. Chicago Bulls adına ki önemli eksik ihtimalleri bunlar. Zach LaVine zaten takımın ana yıldızı. Coby White ve Vucevic şu an an itibariyle beraber. Brooklyn Nets cephesinde ise efendim e, önemli bir eksik olmadığından bahsetmem mü- mümkün. E, yani Bojan Bogdanovic falan yok ama artık o da çok yakla, yaşlandı zaten. E, ya şöyle Brooklyn Lig'in e, sürpriz ekiplerinden biri oldu şu an an itibariyle. Çünkü gerçekten iyi hücum ediyorlar. Savunmaları evet çok iyi olduğunu söylemek güç ama gerçekten iyi hücum ediyorlar. Özellikle işte Alman oyun kurucu Dennis Schroeder, Cam Thomas, Cam Johnson önderliğinde. E, savunmada tabii enerji, efor gösteren ama hücum kısmında inanılmaz doğal skorerlere sahip Schroeder ve işte Cam Thomas tabii ki bu iki isim e, gibi oyunculara sahipler. E, Chicago Bulls ise onlar da yani Brooklyn gibi ikisi de e, takı hani ligin işte veya konferanslarının, Doğu Konferansı'nın zayıf ekiplerinden biri olması beklenirken ki öyle olacaklar. Öyleler zaten ama biraz sürpriz bir başlangıç oldu. Chicago'da bu sezon üç tane galibiyet aldı tamı tamına. Milwaukee deplasmanda, Memphis deplasmanda yendiler ve iç sahada da son maçlarında Orlando'yu yendiler ki Orlando'da evet hani o maçta tabii e, Franz Wagner hastalığından dolayı sorun yaşadı, işte Banchero sakatlandı vesaire ama ne olursa olsun iyi bir galibiyetti onlar adına. E, şöyle yani ben e, savunmayı çok önemsemeyen bu iki hücum takımı olarak özellikle tabii Brooklyn'den daha e, net bahsedebiliriz bu konuda. İki ofans takımının karşılaşmasında ben e, yüksek skor bekliyorum. Tabii ki günün en güvenli tercihlerinden, bahislerinden biri olduğunu söyleyemeyeceğim bu bahisin ama e, baremler inanılmaz yüksek değilken ve iki takımın da savunma yapmakla çok işi yokken e, yani hücumda neden, neden hücumda akıp bu baremleri geçmesinler diye düşünüyorum. E, attığınız basket olsun diyerek efendim e, Brooklyn Nets Chicago Bulls müsabakasında sabaha karşı iki buçukta başlayacak olan bu müsabakada tercihim iki yüz yirmi iki buçuk baremden üst olacak. İddaa nokta com üzerinde efendim bir elli ikilik bir oran var diyerek e, bu maçı geçiyorum efendim. Bir sonraki maçımız Atlanta Hawks Sacramento Kings. E, eksiklerden başlayayım. Atlanta Hawks cephesinde yani geniş bir liste var. Bogdan Bogdanovic'in bugün yine olmayacağı, olmayacağını söyleyelim. Dyson Daniels kalçasından sakatlandı. Lige ilk beş başlamıştı. E, o da bugün yok. E, keza DeAndre Hunter da yine bugün olmayacak. Onun dışında birkaç eksikleri daha var ama çok da tabii önemli eksikler olduğunu söylemek güç. E, Indiana cephesinde ise efendim pardon. Pardon Sacramento cephesinde ise e, önemli bir eksik olmadığından bahsetmek mümkün. E, şöyle e, Atlanta yani sezona çok iyi girmedi. Ofans anlamında evet Trae Young'ın zaten olduğu bir takım her zaman ofans anlamında iyidir. Hücum anlamında iyidir. E, iyi şut metrikleri, iyi offensive ratingler yakalar. Ki Atlanta evet yakalıyor. Son maçında deplasmanda Washington'a kaybetti. yüz yirmi attılar. Kendi sahalarında yine Washington'a kaybettiler. yüz on dokuz attılar.
E, bir, bir tek Oklahoma'ya düşük skorda kaldılar. Charlotte'a yüz yirmi beş attılar. Brooklyn'e yüz yirmi attılar. Gerçekten de atan bir takım Atlanta. Trae Young olduğu için bu normal tabii ki ama çok fazla eksikleri var. Yani bugün Bogdanovic'in yine yokluğu, işte Dyson Daniels'ın, Hunter'ın yokluğu bir skor potansiyelinde düşme e, olarak karşımıza çıkıyor. Sacramento ise ligi kötü başladıktan sonra Minnesota mağlubiyeti ve Lakers mağlubiyetinden sonra ki kabul edebilecek galibiyetler, zor e, rakipler. E, Portland ve Utah iki lotarya takımını yenerek e, nefes aldı. Rahat yendiler tabii ki. Rahat maçlar oldu kendi adına. Ya ben bugün şöyle Atlanta'ya son e, Washington deplasmanında güvenmiştim bildiğiniz gibi. E, üzüldük. Atlanta'nın savunmasına kesinlikle güven olmuyor ve leblebi gibi sayıyorlar. Hiç savunma yapamıyorlar. Ben bugün Sacramento'nun hücumda sorun yaşamasını beklemiyorum. Evet, Atlanta e, skorer yönünü göstermek isteyecekler ama Sacramento'nun ben bu maçtan bir galibiyet çıkarmasını bekliyorum. Benim buradaki tercihim eksi üç buçuk handikaptan iki olacak. Yani Sacramento Kings bu maçta de, e, bu maçta minimum bu maçı dört sayı ve üzerinde farkla kazanır. Eksi üç buçuk handikaptan iki, minimum dört sayı ve üzerinde Sacramento galibiyeti. İddaa nokta com üzerinde efendim bir kırk altılık oran. E, bence yeterli, güzel bir oran efendim. E, bir sonraki maçımıza geçelim. New Orleans Pelicans, Indiana Pacers artık son iki maçımız. E, sizden de efendim tekrardan bir beğeni rica edeyim lütfen. E, lütfen beğenilerinizi ihmal etmeyin. Yani benim biliyorsunuz Basketbol Sanatı kanalı olarak ihtiyacım var bu duruma. Yorumlarınızı ihmal etmeyin. Tahmin yarışmamız var. Gruplar konusunda yurt dışı grubu ve Mamba Akademi, bu iki gruba katılmak için efendim benden bilgi alabilirsiniz. E, en üst yoruma sabitlenmiş Telegram veya Instagram'a yazıp bilgi alabilirsiniz. E, grup linki değildir efendim, o gruplarımız ücretli, <laughs> bunu da söylemiş olayım tekrardan. Anlamayanlar çok oluyor ne yazık ki. Çok gerçekten ne yazık ki, yani bunu çok içten söylüyorum ne yazık ki. E, <laughs> e, beğenilerinizi lütfen ihmal etmeyin efendim. iki bini geçtik. İmkanım olsa bir evin içinde havai fişek demeyeceğim tabii ki. Bir torpil patlatacaktım efendim. Eski bir video vardı onun, tabii biraz daha yaşı büyük dostlarımız, belki işte abilerim diyebileceğim kişiler bilecektir. İşte evin içinde torpil patlatan çocuk falan gibi böyle bir headline'la YouTube'da paylaşılan bir video vardı. Acayip çok güldüğüm bir videoydu. Yani bütün aile o piston aşağı indi videosu gibi böyle bir anda odadan kaçar, kaçıyordu ve işte eş zamanlı olarak işte evin babası dedesi çocuğa hani böyle ana avrat küfrediyordu ki hani kendi çocukları küfürlerde kendilerine geliyor aslında ama işte çocuk olmamış yani. Çocuk olmayınca <laughs> Neyse efendim, e, bir sonraki maçımız New Orleans Pelicans, Indiana Pacers. Şöyle efendim, e, eksiklerden başlayalım. Indiana cephesinde son maç sakatlanan e, Myles Turner'ın e, bugün belirsizliği e, durumunu koruyor. E, bileğinde bir sıkıntı, sıkıntı var. Bilek dönmesi yaşadı, bilek burkulması yaşadı.
Keza yine son maç sakatlanan, e, dizinde sıkıntı yaşayan Andrew Nembhard'ın da belirsizliği durumunu koruyor. E, New Orleans Pelicans cephesinde ise eksikler bir hayli kabarık. Yani şöyle, bu sezonun çıkış yakalayan şutör isimlerinden biri, benim de çok sevdiğim bir isim. Hatta oyuncu bahisi önerip yurt dışı grubunda kazanmıştık. E, Jordan Hawkins'in bugün belirsizliği var. Takımın tecrübeli oyun kurucusu C J McCollum bugün yok. Hatta Karşıyakalı Eric McCollum'un da abisi, pardon düzeltiyorum, kardeşi. E, ligin iyi savunmacılarından New Orleans'ın da önemli oyuncusu, ilk beş oyuncusu Herbert Jones'un yine olmayacağını söyleyelim. İşte Trey Murphy'nin sakatlığı devam ediyor. Dejounte Murray bu sezon takımın yıldızı olması beklenirken ilk maç elini kırdı. iki ay yok. E, çaylak pivot Kamerunlu Yves Missi bugün e, belirsiz. Hani bu şartlar altında e, New Orleans'ın zorlanacağını tahmin etmek güç değil. Tabii ki burası N B A yani. En böyle güç ihtimal, zor ihtimalle gözüken ihtimaller bile e, olabiliyor, gerçekleşebiliyor, hayata ge-, gerçe-, yani gerçeğe dönüşebiliyor yani. E, New Orleans efendim son üç maçını kaybetti. Portland deplasmanında kazandıktan sonra üst üste Portland deplasmanını yine kaybetti. Üst üste iki defa Golden State deplasmanında kaybettiler ki ikinci maç özellikle benim o gariban tuzağı terimini uyguladığım, e, bir maçtı ama e, isabeti yakalayamadık orada. Tabii New Orleans'ın eksik, e, kalması, yani maç içinde sakatlık sorunu yaşamasının etkenin olduğunu söylemekte fayda var. E, Indiana Pacers efendim bu sezon iki defa maçı uzatmaya gitti. E, son maçta evinde sükseli bir galibiyet aldılar. Boston galibiyeti aldılar. Yine bir işte pazar akşamı uzatmaya giden maçta Philadelphia'yı kaybedip büyük üzüntü yaşatmışlardı. Orlando'yu deplasmanda kaybettiler. E, çok iyi başladıklarını söylemek güç. E, Haliburton özellikle pa-, e, parkeye pis, yani salona pisleyen bir durumda. Çok yani patır patır pisliyor Haliburton. Turner'ın durumu belirsiz. Bugün Nembhard'ın durumu belirsiz. E, bunlar sıkıntı ama ne olursa olsun rotasyon geniş. İşte Aaron Nesmith gelecek. Ben Sheppard üçlükleriyle yardım edecektir. E, Mathurin var orada, ne olursa olsun. Pascal Siakam var. Isaiah Jackson var vesaire. Ben ya bu kadar eksik kalan bu maç itibariyle bir New Orleans'ın, e, Indiana'dan galibiyet çıkarabileceğini sanmıyorum. Indiana hani deplasmanda tabii ki ama N B A'de çok deplasman önemi olmadığını biliyorsunuz. Seyirci kültürü olmadığı için hani adam mesela hot dog'unu alıyor, sosisini alıyor, yanına birasını içiyor. Eşiyle hani bir aile aktivitesi, yani eşiyle geliyor, işte kız arkadaşıyla geliyor, çocuklarıyla geliyor. Aile aktivitesi. Orada yani bizde tabii çok daha farklı algılanıyor spor. Hani böyle orada biz, biz maça ölmeye gidiyoruz bizim kültürümüzde. Yani keşke öyle olmasa ama e, Amerika'daki de yanlış bence. Yani orada bence çok fazla, e, havada kalan bir taraftarlık ama hani bu da kötü. Biraz daha böyle hem desteklemek iyidir ama hani bu kadar da ölüm kalım meselesi olarak bakmamakta fayda var bence. Benim kişisel, e, bakış açım bu efendim. E, Indiana'nın ben burada galibiyet çıkaracağını düşünüyorum. Benim buradaki tercihim efendim maç sonucu iki olacak direkt. Oran bulmak mü- mümkün. İddaa nokta com üzerinde bir kırk ikilik bir oran var. Indiana zorlansa da buradan bir şekilde yıldızlarıyla en azından, e, geniş kadrosuyla galibiyeti çıkarmalı diyelim. Efendim bir sonraki maçımız artık son maçımız. Beğenileri tekrardan bir isteyeyim sizden. Minnesota Timberwolves, Denver Nuggets. Geçen sezonun efendim rövanşı yine. Geçen sezon Batı yarı finalinin rövanşı.
Minnesota Denver'ı gebertmeyi başarmıştı efendim. Geçen sezon Batı yarı finalinde turu geçmeyi başarmıştı. Bu sezona öncelikle iki takım da çok iyi başlayamadı ama Denver hani hakikaten berbat durumda. Minnesota ile başlayalım. Lakers deplasmanı kaybettikten ve iyi görünmedikten sonra zorlansalar da Sacramento galibiyeti aldılar. Toronto'ya kısmen zorlanıp maçı kazandılar. Ve son maçta kendi sahalarında Dallas'a mağlup oldular ama Dallas'ın tabii çok çok özel bir performans sergilediğini söylemek mümkün. E, Denver ise efendim gerçekten berbat durumda. Ligin işte ilk maçında Oklahoma'ya kaybettiler. Kendi sahasında seksen yedi sayı atabildiler sadece. Onun akabinde Clippers deplas, e, Clippers'a karşı iç sahada yine kaybettiler. E, ondan sonra da hem Toronto hem de Brooklyn Nets ile ikisi de uzatmaya giden maçlar oynadılar. İkisini de kazandılar gerçi ama hani yani Toronto ve Brooklyn Nets'i e, hani maçı uzatmaya götürmek için bayağı bir sıkıntılı olmak lazım Denver'ın bünyesinde. Hakikaten de o bünyenin sıkıntılı olduğunu gördük. Şutörleri yok. Kadro dar. Oyuncuları eksiliyor. Yerine ekleme yapılmıyor. İşte rotasyondaki oyuncuları eklemeye çalışıyorlar ilk beşe ama hani ne Christian Braun, ne Strawther, ne Peyton Watson yıldız olmayacak yani. Bunu ben söyleyeyim. Hani Michael Malone koç çok yakılıyor bu durumdan ama takım sahiplerinin cebinde şey var, akrep var. E, adam almıyorlar oraya. Yani şutör yok. Kentavious Pope ayrıldı. Yıllardır hani her sene biri ayrılıyor. İşte Bruce Brown gitti mesela şampiyonluğun değerli parçalarından. E, sonra tabii Bruce Brown'un kariyeri tepe taklak oldu. Gittiğine pişman oldu ama Denver böyle bir takım. E, ya ben burada e, lige bu kadar tabii ki ulusal kanal maçı olacak bu. İşte Denver tabii daha fazla odaklanacak. E, işte Jokic'in güzel bir maç çıkarma ihtimali mümkün ama ben Minnesota Timberwolves'un bugün e, kendi sahasında son maçta Dallas'a kaybetmişken reaksiyon verip maçı kazanacak kanaatindeyim. E, benim buradaki tercihim maç sonucu bir olacak. bir kırk üç oranıyla efendim bence tertemiz bir bahis. Kazanması gerekiyor Minnesota'nın burada. Zor da olsa, son topta da olsa, son saniye basketiyle de olsa, yirmi sayı fark atsa bir şekilde kazanması gerekiyor bence. E, efendim tamamlamış olduk yayını. yedi maçı bitirmiş olduk. İzlediğiniz için sağ olun. Tahmin yarışmamıza, gruplara nasıl katılabileceğinize bakmayı unutmayın. Beğeni atmayı, yorum atmayı, kendi düşüncelerinizi yazmayı unutmayın maçlara dair. Efendim kendinize iyi bakın. Ee, güzel bir cuma akşamı diliyorum sizlere. Yarın görüşmek üzere efendim. Saygılar, sevgiler, hoşça kalın.